İngiliz istihbaratının eski bir numarasından Çin'e şok suçlama.
The threats, we're told,
Her şeyi sakladılar.
extremism to ballistic missiles, nuclear proliferation, and cyber espionage.
İngiltere'nin dış istihbarattan sorumlu kuruluşunun eski direktörü olan John Sawers, Çin'in koronavirüsü salgınıyla ilgili önemli bilgileri tüm dünyadan sakladığını ve bunun hesabını vermesi gerektiğini söyledi.
Stealing the secret.
Reuters'ın haberine göre Sawers, Çin'in hepimize virüsü enfekte etmiş olması, virüsün kaynağı konusundaki sorumluluktan kaçınması ve ilk etapta bununla başa çıkmadaki başarısızlığından dolayı Amerika'da Çin'e karşı derin bir öfke var dedi. Sawers'ın açıklamasının devamında, istihbarat, diğer devletlerin ve aktörlerin sizden gizledikleri bilgileri elde etmeyle ilgilidir.
Tonight, MI6 is given just a glimpse of the secrets contained within its walls.
Aralık ve Ocak ayları arasındaki kısa dönemde Çinliler kesinlikle bunu Batı'dan gizlediler ifadelerini kullandı.
It's now likely to withdraw once more into the shadows.